Süper Lig'in yirmi yedinci haftasında Fenerbahçe ile Beşiktaş derbide karşı karşıya geliyor. Biz de bu maçın FIFA yirmi üç simülasyonu yapıyoruz ama gerçek FIFA yirmi üçte FIFA yirmi üçü Steam'den satın aldım arkadaşlar ve artık tamamen oynayabileceğim. Ee, yani hiçbir sorun olmayacak, süreli olmayacak, tamamen oynayabileceğim. Fenerbahçe ile Beşiktaş e, iki Nisan Pazar günü saat yirmi otuzda Kadıköy'de Ülker Stadyumunda karşı karşıya gelecekler ve siz de bu maçla ilgili skor tahminlerinizi yorumlara yazın. Derbiyi Fenerbahçe mi kazanır, Beşiktaş mı kazanır, yoksa berabere mi biter? Skor tahminlerinizi yorumlarda mutlaka belirtin. Siz de bu maçı beIN Sports'tan naklen canlı yayında izleyebilirsiniz. iki Nisan Pazar günü ve bakalım gerçek maç ne olacak, ama bunların hepsini iki Nisan Pazar günü saat yirmi otuzda göreceğiz. Ama gerçek maçtan önce FIFA yirmi üçü dinleyeceğiz. Bakalım FIFA yirmi üç gerçek maçla ilgili bize, bize neler diyecek. Fenerbahçe'de Alanyaspor maçında Jesus kırmızı kart görmüştü. Teknik direktör Jorge Jesus ve Beşiktaş derbisinde olmayacak. E, Fenerbahçe'de eksikler vardı bildiğiniz gibi ama ben o eksiklerin Beşiktaş maçına kadar yetişeceğini düşünüyorum. O yüzden kadroyu aldım ama yetişmeyebilirler de, hiç belli olmaz. Beşiktaş'ta da özellikle Vincent Aboubakar son üç maçta inanılmaz oynuyor ve gol de atıyor. Beşiktaş'ta bakalım Aboubakar Fenerbahçe'ye gol atabilecek mi? Bakalım FIFA yirmi üç Fenerbahçe Beşiktaş derbisiyle ilgili neler diyecek? Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hem simülasyonda hem de gerçekte de bol gollü bir derbi olsun bakalım. FIFA ne diyecek Fenerbahçe Beşiktaş derbisiyle ilgili? İşte Altay Bayındır'la Dele Alli görüntüde ve Batshuayi'nin vuruşuyla FIFA'da derbi başladı. Raşit Ghezzal Beşiktaş atakta. Ghezzal, Jetson, Jetson Fernandez, Jetson Aboubakar'a, şimdi Aboubakar aldı. Aboubakar şut pozisyonunda, Aboubakar ama Altay. Dele Alli Beşiktaş atakta, Dele Alli yerden, şimdi Aboubakar aldı, düzeltti ve top ağlarda. Aboubakar attı golü. onuncu dakika. Beşiktaş derbide Fenerbahçe karşısında bir sıfır önde, Aboubakar'ın golü. Son üç maçta gol atmıştı Aboubakar. FIFA yirmi üç simülasyonunda da Fenerbahçe golünü atıyor. Vincent Aboubakar Dele Alli ortaladı. Samet Akaydın'da kaldı top ama Samet'in büyük hatası. Aboubakar düzeltti, golü attı. Fenerbahçe sıfır, Beşiktaş bir, Aboubakar. Beşiktaş bir sıfır önde. Enner Valencia, Beşiktaş hemen golü attıktan sonra Fenerbahçe karşılık vermeye çalışıyor ve attı Valencia. on ikinci dakika bir bir.
Beşiktaş atar atmaz. Valencia attı. Önce Aboubakar, şimdi Valencia. Hemen iki dakika sonra atıyor Fenerbahçe. Dele Alli gidiyor şimdi. Dele Alli. Dele Alli vurdu direkt. Direkt. Şimdi Aboubakar, Aboubakar, Samet. Willian Arao. Şimdi Dele Alli kazandı. Beşiktaş gol arıyor. Şimdi Aboubakar'a. Aboubakar vurdu Altay. Altay. Ghezzal şimdi ortasını yaptı. Cenk'e doğru kafayı vuran Batshuayi. Ko- topa koşan Omar Colley. Colley şut pozisyonunda. Omar Colley. Vuruş Altay. Altay inanılmaz oynuyor. Gedson ortayı yaptı. Beşiktaş gol arıyor. Kafa Altay. Ve orada faul vardı zaten. Gedson Fernandes. Gedson Beşiktaş gol istiyor ama bir türlü bulamıyor. Altay'ı da geçemiyor. Ghezzal aldı. Ghezzal ama Szalai. Szalai, Willian Arao. Arao. Arao pasını veriyor. Joao Pedro'ya. Pedro. Willian Arao. Arao pasını veriyor Oosterwolde'a. Oosterwolde. Fenerbahçe bomboş bir alanda atak yapmak istiyor. Beşiktaş kazandı. Gedson. Gedson gidiyor. Crespo arkasında Gedson'un. Crespo çekiştiriyor arkasından. Gedson Fernandes ama Szalai son anda. Attila Szalai. Batshuayi aldı. Michy Batshuayi. Batshuayi vurdu Mert. Mert Günok. İrfan Can. İrfan şimdi Batshuayi ile oynadı. Michy Batshuayi'nin ortası. E, Dele Alli uzaklaştırdı. Crespo. Miguel Crespo. Crespo vuruyor. Mert Günok. İki hamlede Mert. Mert. Mert Günok havalandırdı. Aboubakar. Aboubakar'dan Dele Alli'ye. Tekrardan Aboubakar. Vincent Aboubakar. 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 Aboubakar gitti. Aboubakar. Beşiktaş atakta karşı karşıya. Aboubakar ve top ağlarda. Beşiktaş ilk yarının son anlarında kırk beş artı ikide yeniden öne geçiyor. Kendisinin ikinci, takımının da ikinci golünü atıyor Vincent Aboubakar. Aboubakar. Vincent Aboubakar ikinci golünü atıyor maçta. Beşiktaş ilk yarının duraklama anlarında iki bir öne geçiyor derbide. Fenerbahçe bir, Beşiktaş iki, Aboubakar. Şimdi Aboubakar aldı. Aboubakar kaleye vurdu Altay. Beşiktaş ikinci yarıda inanılmaz başladı Aboubakar. Gedson oraya Raşit Ghezzal geliyor. Gedson Ghezzal'la oynadı. Ghezzal geliyor. Ghezzal, Ghezzal Batshuayi'den müdahale. Üçüncü golü arıyor Beşiktaş. Gedson. Gedson şimdi Ghezzal'a. Ghezzal'la geliyor Beşiktaş. Ghezzal. Raşit Ghezzal gitti. Ghezzal. Ghezzal. Oosterwolde'dan Dışarıda bir korner daha. Aslında Ghezzal oraya gitmese rahat bir orta gelecek ama Ghezzal gittiği için top kaybı oluyor orada. Ghezzal, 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 Ghezzal ve top dışarıya çıkıyor. Bir korner daha ve Ghezzal yine gidiyor oraya. Jet, Jetson, Ghezzal, şimdi Ghezzal. Ghezzal çevirdi Hacı Ahmetoviç. Üçüncü gol şansı. Hacı Ahmetoviç vurdu. Bir şut daha ve top ağlarda. Cenk Tosun. elli ikinci dakika Beşiktaş. üç bir önde Cenk Tosun. Cenk'in golü. Bu sezon Beşiktaş'ta en çok gol atan oyuncu Cenk Tosun. FIFA yirmi üç simülasyonda golünü atıyor. Üst üste kornerler. Hacı Ahmetoviç vurdu savunmadan ama sonrasında Cenk Tosun e, orada bomboş pozisyonu değerlendiriyor ve golü atıyor. Cenk attı golü Beşiktaş. Cenk Tosun'la üç bir önde. Fenerbahçe bir, Beşiktaş üç derbide. Joao Pedro Fenerbahçe farkı bire indirmek için gol arıyor. Pedro gidiyor. Joao Pedro. Pedro vurdu çaprazdan direkt. Mert Günok mu kurtardı yoksa direkten mi döndü? Mert uzun oynadı Abubakar. Attila Szalai, top Fenerbahçe'de. Oosterwolde. Jayden Oosterwolde. Fenerbahçe gol için yüklenecek. Ama Oosterwold'un pası hatalı. Jetson. Jetson Fernandez. Ghezzal'a. Ghezzal. Raşit Ghezzal. Beşiktaş'taydı top. Hacı Ahmetoviç. Crespo ile kazandı Fenerbahçe. Crespo bu arada orada bir faul oldu. Ve Fenerbahçe'de Oosterwolde çıkıyor. Arda Güler oyunda. altmış dördüncü dakika Fenerbahçe karşısında üç bir önde Beşiktaş. Dakika altmış dörtteyiz. Dele Alli. Şimdi ortasını yapıyor. Kafa vuruşu gele, gelemedi Abubakar'dan. Uzaklaştırdı Fenerbahçe. Onur Bulut şimdi Dele Alli'ye. Dele Alli şimdi Hacı Ahmetoviç aldı. Hacı Ahmetoviç vuruyor Altay. Altay. Dördüncü gol içinde yükleniyor Beşiktaş. Beşiktaş bu maçta Fenerbahçe'den daha üstün oynuyor. Şimdi Cenk Tosun. Cenk Tosun ama top dışarı çıkıyor. Ve Onur Bulut çıkıyor. Romain Saiss oyunda Beşiktaş'ta ilk oyuncu değişikliğini altmış yedinci dakikada yapıyor. Onur çıkıyor Saiss oyunda. Şimdi Jetson. Üst üste kornerler kullanılıyor. Ghezzal aldı. Raşit Ghezzal. Ghezzal'dan Saiss'e. Saiss vurdu, top dışarıda. Oyuna girdi. Şutunu attı. Top dışarıda. Romain Saiss.
Crespo yaptığı hareket sarı kartı getirdi. Fenerbahçe'de Miguel Crespo sarı kartı görüyor, dakika yetmiş. Maçın ilk sarı kartı, maç boyu kartı olmadı ama yetmişinci dakikada ilk kart geldi. İlginç. Şimdi dakika yetmiş. Dele Alli, Ghezzal da geldi oraya. Ghezzal bıraktı. Dele Alli, Dele Alli, Trivela vuruşu de, savunmadan. Şimdi Batshuayi aldı. Mişi Batshuayi'den Joao Pedro'ya. Pedro'dan Batshuayi'ye. Fenerbahçe bir kontra atak şansı yakalamak istedi ama topu kaptırdı Fenerbahçe. Beşiktaş aldı. Sayıs ama Enner Valencia, Arda Güler. Arda Güler. Arda'dan pas Osayi Samuel'e. Bright Osayi Samuel. Fenerbahçe atakta Osayi Samuel. Osayi Samuel gidiyor. Osayi Samuel'in ortası Romain Saiss karşıladı. Kazandı Beşiktaş topu. Saiss. Saiss gitti. Saiss gidiyor. Romain Saiss. Arkadan Pedro takip ediyor Saiss'i. Saiss oyunumuzda bir donmalık oluyor. Şimdi pas geldi Hacı Ahmetoviç'e. Amir Hacı Ahmetoviç. Hacı Ahmetoviç pasını veriyor Samet Akaydın. Samet. Samet'ten pas Pedro'ya. Joao Pedro. Enner Valencia'ya. Valencia gitti. Valencia Rozier. Omar Colley. Masuaku. Masuaku pas hataları devam ediyor hala. Crespo. Mişi Batshuayi. Batshuayi sıyrıldı. Fenerbahçe için bir kontra atak tehlikesi mi? Batshuayi! Penaltı kararı geldi. Penaltı kararı geldi ve kırmızı kart çıktı. Romain Saiss'e kırmızı kart. Penaltı mı free kick mi? Muhtemelen penaltı. Saiss direkten kırmızı kart görüyor. Beşiktaş on kişi. Free kick muhtemelen ve Beşiktaş kırmızı karttan dolayı sanıyorum muhtemelen oyuncu değişikliği. Cenk Tosun çıkıyor. Salih Uçan oyunda, eski Fenerbahçeli, evet free kick. İrfan Can Kahveci topun başında. Arda Güler geldi. Arda atladı. İrfan Can Kahveci kaleye vurdu, top dışarıda. Fenerbahçe gole yaklaşıyor. Dakika yetmiş dokuz. Beşiktaş on kişi kaldı. İrfan Can Kahveci kaleye vurdu dışarıya. Dele Alli. Dele Alli vuruşu, harika bir gol. seksen birinci dakika Dele Alli. Beşiktaş iyice rahatlıyor artık. Muhteşem bir gol atıyor Dele Alli. Dördüncü gol. Fenerbahçe şokta. Uzaktan topa inanılmaz vurdu. Muhteşem bir gol attı Dele Alli. Beşiktaş bu mükemmel golle dört bir yapıyor durumu. Fenerbahçe bir, Beşiktaş dört. Ve Beşiktaş'ta Dele Alli golü attı ve oyundan çıktı. Golü attı ve çıktı. Yerini golü atıp Maxim'e bıraktı Dele Alli.
Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. Batshuayi. Michy Batshuayi. Şimdi Joao Pedro. Pedro'dan Valencia'ya. Valencia. Enner Valencia bugün oyun oyunumuz bayağı bir donmalık yaşadı. He, hele Beşiktaş'ın attığı gollerde. Şimdi Abubakar. Abubakar gidiyor. Abubakar. Samet arkadan basmıştı. Ghezzal. Attila Szalai. Szalai. Fenerbahçe'de top. Ghezzal'ın müdahalesi ve sarı kartı görüyor Raşit Ghezzal. Ve Fenerbahçe'de Osayi Samuel çıkıyor. Zayt oyunda. Dakika seksen altı. Arda Güler. Arda. Arda Güler. Arda Güler. Fenerbahçe atakta Arda. Arda Güler. Arda Güler. Rozier aldı. Valentin Rozier. Rozier Arda Güler arkadan kovalıyor Rozier'i. Rozier pasını verdi Ghezzal'a. Ghezzal. Raşit Ghezzal. Ghezzal gidiyor. Ghezzal beşinci gol mü? Ghezzal ve beş. Ghezzal beş. beş bir oldu. seksen dokuzuncu dakika. Raşit Ghezzal atıyor. Ghezzal beşinci gol. İnanılmaz bir simülasyon. seksen dokuz beş bir. Biliyorum. Fenerbahçeli arkadaşlar bana çok kızacaklar. Onlardan özür diliyorum. E, Fenerbahçe'nin hakkını yiyorsun diyecekler ama arkadaşlar ben yarı pro'da oynatıyorum. Çünkü yarı pro e, daha eğlenceli oluyor. Daha gollü oluyor böyle. Daha kartlı oluyor. O yüzden yarı pro'da oynatıyorum. Yani Fenerbahçe'ye nasıl bunu yaparsın ne olur demeyin. Ben her takımı seviyorum kardeşim. Yani burada bu bir oyun sonuçta. Kaybetmek de var, yenilmek de. Şimdi Ghezzal. Raşit Ghezzal, Salah'ın müdahalesi. Beşiktaş on kişi kalmıştı ama beş birlik bir skor. Bildiğiniz gibi bu skor daha önceden bin dokuz yüz doksan yılında olmuştu. O zaman Beşiktaş'ın Metin Ali Feyyaz üçlüsü vardı bildiğiniz gibi. Hacı Ahmetoviç. Hacı Ahmetoviç'ten Koli'ye. Omar Colley. Koli. İb- Şimdi Hacı Ahmetoviç. Hacı Ahmetoviç bırakıyor pasını Maxim'e. Maxim. Maxim'den Gedson'a. Gedson Fernandes, Willian Arao. Szalai aldı. Attila Szalai. Szalai, Willian Arao. Maç bitmek üzere. Joao Pedro. Pedro hala maç bitmedi. Pedro, Salih Uçan ve doksan dakika bitti. Beşiktaş FIFA simülasyonunda Fenerbahçe'yi farklı mağlup ediyor. beş birlik skor.
Fenerbahçe şokta. FIFA simülasyonda Beşiktaş derbiden de farklı kazanıyor. İşte Vincent Aboubakar iki gol attı. altı denemede iki gol buldu Aboubakar ve Beşiktaş farklı kazandı derbide işte. Kadıköy'de Beşiktaş taraftarı e, görüntüde deplasman tribünde ama gerçekte e, alınmayacak onlar. Çünkü bu sene derbilerde misafir takım alınmıyor. Ligin ilk yarısındaki maçta da Fenerbahçe taraftarı alınmamıştı. E, Beşiktaş onuncu dakikada öne geçti ama Fenerbahçe Valencia'nın attığı golle iki dakika sonra hemen cevabı verse de e, kalesinde beş gol gördü ve Beşiktaş beş bir kazandı. E, ne olur arkadaşlar yorumlarda bana e, kızmayın. Fenerbahçeliler kızmasın, hakkını yiyorsun Fener'in beş bir ne diye. E, çünkü bu benim elimde olan bir şey değil. Ben e, burada Fenerbahçe'ye saygısızlık yapmıyorum. Beşiktaşlıyım diye ben bir Beşiktaşlıyım ama ben burada hiçbir ta- takımı tutmuyorum. Simülasyonda Beşiktaşlı olsam bile ben bol gollü geçsin istiyorum. Yani hem Fenerbahçe bol gol atsın hem Beşiktaş atsın. Yani lütfen bana yorumlarda e, kızmayın. Ben e, Fenerbahçe'yi de seviyorum. Galatasaray'ı da Trabzonspor'u da seviyorum. Ben bu takımlarla kardeşim. O yüzden yorumlarda bana e, kızmayın. Çünkü e, FIFA yirmi üçte beş gol oluyor, altı gol oluyor. FIFA yirmi üç bildiğiniz gibi bol gol oluyor. O yüzden yani yorumlarda bana kızmayın. Bu açıklamayı da yapmış olayım. Bakalım iki Nisan pazar akşamı neler olacak? Hep birlikte göreceğiz. Biz de bir videomuzun daha sonuna geliyoruz ve aranızdan ayrılıyoruz.